Sevgili sünnet anneleri, oğlunuzun bu özel gününde ona layık, unutulmaz, ihtişamlı, göz kamaştıran bir sünnet düğünü hazırlamak sizin elinizde. Peki muhteşem bir sünnet kına setinde neler olmalı? Gelin hep birlikte inceleyelim. Sünnet kına setlerinin ana aksesuarı şüphesiz ki sünnet anne tefleridir. Siz de kendinize layık, size yakışan muhteşem bir sünnet anne tefi seçmeyi ihmal etmeyin. Yakınlarınız için de konseptinize uygun olarak hazırladığımız parlak, göz alıcı, birbirinden şık, benzersiz misafir teflerini onların isimlerini özel olarak hazırlatabilirsiniz. Ablası, yengesi, teyzesi, halası, babaannesi, anneannesi şeklinde özel yazılar yazdırabilirsiniz. Yine halay mendillerini de aynı şekilde yakınlarınızın ismini özel olarak hazırlatabilirsiniz. Her birini hatıra olarak bir ömür boyu saklayabilirler. Özellikle genç kızlarımızın bayıldığı gümüş muhteşem takılar, e, taçlar ve bu taçları tamamlayan muhteşem bileklikler de ayrılmaz ikili olarak çok tercih ediliyor. Ve yakınlarınıza dağıtacağınız hediyeleriniz için çok şık hediye sepeti. Bu şekilde hediyelerinizi özel kına keselerinde dağıtabilirsiniz. Ve bu gecelerin muhteşem aksesuarlarından eğlencenize eğlence katacak çubuk ziller de çok sevilen aksesuarlardan biri. Ve kına yakma merasiminde çocuklarımızın omzuna örteceğiniz sünnet kınası için özel isimli omuz örtüleri de çok şık ve çok gösterişli. Ee, yine kına yakma merasiminde kullandığımız kına sepeti konsepte uygun olarak muhteşem bir şekilde hazırlandı. İsimli takı kurdelesi de konsepte uygun çok şık bir şekilde sizleri bekliyor. Yine konseptimize uygun hazırladığımız led ışıklı mumlarımız da kına yakma merasimlerinin vazgeçilmez aksesuarlarından. Ve yine hatıra olarak saklayabileceğiniz özel isimli kadife takı yastıklarımız da kına setlerimizin özel parçalarından biri. Ve sünnet pelerinleri çok şık, çok rahat olması sebebiyle çocuklarımız tarafından çok tercih ediliyor ve onların şıklığını tamamlayacak çok önemli bir aksesuar. Sevgili sünnet anneleri, bu görmüş olduğunuz muhteşem sete nasıl sahip olabilirsiniz? Bize her zaman WhatsApp'tan ve D M'den ulaşabilirsiniz. mister missus Babycom web sitemizden alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca sormak istediğiniz her türlü soru için ve belirtmek istediğiniz tüm detaylar için bize WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz ve telefonla direkt olarak da arayabilirsiniz.